Bak İsmail, şu anda bu haber herkese verildi. Bizim için, bizim için şuradaki üye olanların fikri önemli şu anda.
Burada olanlar versin.
Bak, üye olan, üye olan kişiden, bak üye olan kişiden seçimde bu, bu yeni yönetim veya biz bunu değiştirebiliriz. Sadece bir, bir tane kağıda karar almak. Olay bu. Bunu yönetim değiştirebilir. İsmail, hemen bu, hemen bu, bugün karar alıp yarın yapılacak bir iş değil.
Ya yaparız ya.
Yani bunun, bunun hazırlıkları, bunun hazırlıkları bir sene sürüyor. Biz bunu, biz bunu iki ay, üç ay içinde hazırlayıp yapmamız lazım. Ama herkesin, herkesin fikrini alıp da bir ay içinde bu işi yapamazsın. Geri kalan bir sene, bir ay.
Bayramda yapamazsın. Seçim var çünkü. Seçim var. Bayramda seçim var diyorlar. Seçim olacaksa yapamazsın. Şimdi belirleyeceksin. Şimdi belirleyeceksin abiciğim. Şimdi belirleyeceksin.
Şey, bir de konuşması biten varsa bir şey soracağım. Hakkı, abi limiti bugün konuşalım. İsmail'in dediği doğru ama diğer kişiler uyar diye düşünüyorum ben. Sıkıntı olmaz.
Şimdi ellişer burada hayırlı rakam önerdi, elli lira dedi. Bu, bu elli liraya karşı çıkan veya başka fikri olan var mı? Var mı? Az bulan veya çok bulan. Hayır için.
Ya bu hayır için mi?
Giriş giriş.
Hayır lira. Şimdi ya o bir defaya mahsus. O, o rakam belli, elli lira. Orada ya, kararım yok.
Giriş ücreti.
Giriş ücretini benim alma yetkim zaten var yönetim olarak. Benim ama ben, hayır bunu ben size bıraktım. Burada, burada beraber alalım. Bir lira onu şeye karar olarak ekleriz.
Tamam, şimdi giriş ücreti, üyelik giriş ücreti ne kadar olsun? Giriş ne kadar?
İlk giriş, ilk giriş yirmi.
yirmi.
Aylık aidatta on lira. Uygun mudur?
He. Bence uygun abi.
Hadi yer kalırsın.
Tamam.
Ha, ilk giriş on, yirmi,
Giriş yirmi.
Yaz abi.
aylık aidatlar on lira. Ya bunu altı ayda bir verirsin, üç ayda bir verirsin, köye geldikçe verirsin. Veya
Yıllık da verir.
Toptan da verebiliyoruz değil mi?
şimdi Mehmet toptan şimdi uzar.
Senelik.
Yani bunu sadece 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 biz bu bu dernek köy hayrı için kurulmadı.
Yok yok. Baştan verip bir senelik peşin.
Caminin ihtiyaçları için, muhtarlığın ihtiyaçları için veya bir şey yapılacak olur, onun sayesinde onun önünde yapılır. Onun adına para toplarsın.
Sponsor bulursun, parayı oradan oraya aktarırsın. Yani sadece bu şey değil. Bir sene olduğu zaman, herkes bir sene beklediği zaman biz sen, seneye kadar ne yapabiliriz?
Yok bekleme değil. Baştan verip de yok baştan tek seferde.
Olur, böyle olur.
Onu diyorum.
Şimdi hayır kurumu Hakkı, hayır kurumu otuz Ağustos yapacak mı?
Buraya yazılı o.
otuz Ağustos hayır kurumu. Hayır yapacak mı otuz Ağustos?
Vallahi şimdiki çıkan karar o.
Yapacaksa kurbana Ramazan'a kadar ne fiyat çıkacak? Ramazan'da herkes ödeme yapsın.
Tabii.
Sen de ödesin.
Bir senelik ödemeyi yapsın.
Ha, o yani Ramazan değil, ödeme yapsın herkes. Hani hayır kurumu yapılacaksa.
Tabii.
Abi ancak Ramazan'da toplanırsa.
Herkes belirlensin. Ne kadar yapabiliriz? elli, yetmiş, yüz her neyse o kadar Ramazan'da herkes gelsin ödesin.
Ya Ramazan'da fitre veriyorsun, zekat veriyorsun. Yani bu, bu ne? Yoksullara veya ihtiyacı olan insanlara bunu buraya da yapabilirsin.
Heh, o da olabilir. Ha, o da olabilir.
Ya işte onu
Şimdi Ramazan'da köy hayrında herkes hayır yapmak istiyor.
Tamam istiyor he.
Şimdi sıra gelmiyor, hep bu sıraya yapılıyor. Sen orada hayır değil de bu derneğin adına her sene Kadir Gecesi dernek adına herkesin katkılarıyla dernekteki parayla e, Kadir Gecesi köy iftarı da yapılabilir.
Ya yapalım da o zaman çevrede de fakir varsa köylerde onları da araştır. Yapalım oralara da dağıtın, dağıtın.
Ya onlar belirlenir, diğer
Kendi köyümüz de olabilir.
onlar sonra olacak.
köylerden üçer beşer kişi çağrılabilir. Yani ihtiyacı olan insanlar çağrılabilir. Ama bu insanları sık sık bir araya getirmek için Kadir Gecesi böyle bir köy iftarı yapılabilir.
Hayır olur. O da olur.
Derneğin adına.
Olur. Gelen gelir, gelemeyen gelemez. Doğru.
Herkes hayır veriyor.
Yapalım abi.
Herkes Ramazan'da yemek veriyor. Abi ne olur bir gecede köy halkı için
Giriş, giriş, giriş yirmi. Aidat on lira.
Arkadaş giriş yirmi.
Tamam otuz otuz İsmail abi.
Tamam Yusuf.
Ne olacak ne söyle.
Tamam senin işin tamam ya. Kararı aldık. Ben şeyleri not alıyorum.
Tamam.
Bu hayır kaça çıkar onu da maliyet hesaplatır, toplatır, kur, Ramazan'da konuşursun. Herkes ödemesini yapar. Senin de elin güçlenir. Bir hayır yaparız. Değil mi?
Sen fazla da verebilirsin. Az da verebilirsin. Hayırlarda.
El alem uyuyor. El alem ufacık köylere bakıyor.
yirmi lira giriş.
Bu yani bizim orada bütün köylerde camide, camilerde bereket.
Şey, o hayır için artık gönlünden ne geçerse harca. O başka bir o başka bir şey.
Bütün oranın
Sen şimdi oraya Mehmet'e ver. yirmi lira mı vereceksin? Girişini ver. Ha, yirmi lira giriş, e, bu yirmi lirası giriş. Al elli lira. yirmi lirası giriş ücreti, otuz lirası hayır değeri ücreti. Nasıl geçiyoruz bunları bak.
Tamam işte söyle.
Tamam. Tamam ya.
Ya bu hayır şey.
Ha nasıl geçti? Kaç?
Bu ne?
Ya otuz lirası hayır.
Tamam otuz lirası bağış o zaman.
yirmi lirası şey ücreti.
Ya şunu Hüseyin abiye ver, ismini yazın buraya, ben yetişemem zaten.
Al Hüseyin sen bunu yaz. O hem aidatını yaz. Aidat verenler
Hakkı şunları imzasını al. Senin bu tahsil.
Ya sen yap, şey yaparız onları, sen yaz ya.
yirmi, yirmi lira giriş, giriş ücreti alır otuz lira da bağış.
Hayır hayır dur. Bunlar bağış bunlar. Altına koy. İsmini yazdım ben.
Yaz, ondan sonra geçer. Ha, daha yok yok.
Ya hayır.
Giriş. Ha, abi dediği gibi otuz Ağustos'ta kardeşim şey var. Ona göre
Bakın, bakın bir kaç para düşecek? Ona göre harcayacaklar.
ya onu
Abi araştırmalar olmaz ama şimdi kaç kişi gelecek?
önemli değil o. Onun kaç sen gönlünden yüz lira geçerse yüz lira ver. elli lira geçerse elli lira, yirmi lira geçerse yirmi lira ver. O hayır için başka.
Köylerden kalabalık yeter olursa yetmez.
Ya onu
Herkesin iki lira ayrı kesiyorsun. Ya otuz Ağustos köylere kart bastırıp kahvelere koyma böyle.
ondan yaparlar.
O, o son süreçte, son on beş yirmi gün kala yapılır.
Ondan yapar.
Köyümüzün güzel yerlerinde fotoğraf alıp
Ondan yaparlar da. Şeyde onu yapar.
Bağış verim parası. Bağış alacak.
Birisine bağış yapacak.
Yok mu fikrin bu konularla ilgili? Kalk bir şeyler söylesen de yani.
Ha, onlara Mehmet bağışları ayrı şeyler ayrı mı kesin?
Evet.
Onlar ayrı kesin değil mi?
İsmail Tomar elli verdi değil mi?
Tamam aldım ben onları.
Tamam.
Şimdi yok yok oraya, he, buraya yazılı zaten bura var.
Buraya yazıyoruz bak. Tamam.
Bura var, oraya yazmaya gerek yok. Oraya sen şeyleri al. Üyelikleri al sadece. Üyelikleri yaz oraya.
Tahsin Çınar da yaz.
Mehmet Tahsin Çınar da var.
Tahsin Çınar da yaz.
yirmi T L.
Yazalım işte be.
Sıradan başla öyle ya.
Altta şey koyun ama.
Olması için on altı kişi.
Kaç kişi olması gerekiyor?
Beşi yönetimin asil üyeleri, yönetimi, beş tane yedek, üç tane denetleme kurulu, asil üç tane yedek denetleme kurulu olması gerekiyor.
On altı kişi. Yani şey başkan adayları varsa onlar da belirlesinler kendilerini.
Ya kurucu da başkan olmaz ya.
Oraya üyelik yazar.
Evet.
Oraya bağış yazın. He?
Kurulurken başkan adayı olmaz ya. O seçimde ge- genel seçimde yapar.
Ay onu demiyorum ben. Şimdi aday kim olacak? Başkan kim olmak istiyor?
Ya yeni kurulurken kurucu başkan bellidir zaten.
Kurucu başkan zaten belli.
He, kurucu başkan belliyken sen onu seçimde yaparsın. Seçime kadar zaman var. Adaylığını belli Seçim günü yaparsın.
Ramazan, Ramazan bayramı, Ramazan bayramının ikinci günü seçim kararı alınıyor.
Kuruluş bittikten sonra yaparsın seçimi.
Seçim yapacağız.
Onun için o zaman
Ya işte onu diyorum yani, bir aday çıkacaksa adamları kursun yani yönetici kursun. Onlar belirlesin. O yüzden.
Ama her türlü de muhtarlık emrinin yedi şeyde olması lazım.
Yok yok. Yani ben bunu kendi, kendi vicdanımla, yani sizin inisiyatifiniz Yani
Ben şu aldığım maaşları almayacak nasıl maaş yapıyorsa bu
Ya orada zaten yazıyor ayrı ayrı. Şeyde tutuluyor genel kurulda tutuluyor.
Yazıyor. O bir zamana kadar.
Şeylerini, borçlarını alsınlar bak.
Ben bir gelin.
Şey yavaş yavaş yapalım.
Şimdi bu şey üyelik giriş ücreti.
Senin mi?
Giriş, bak giriş aidatı, bağış diye bu gelir.
Aynen, hadi diyelim bağış yazmış. İsmail nerede? İsmail.
Bak burada da gelir.
Hayır, ben diyorum ki ya Allah ben senin kadar
Ne haber işte değil mi?
Ben diyorum azıcık tecrübem var. İki tane dernek kapattım. Paylaşıyorum arkadaşlarla.
O da güzel.
Olacak şeyleri söylüyorum ben.
İbrahim, T C.
Yazmasak olmuyor mu? Ne yapayım, öyle yazıyor ya. Yazmasak olmuyor mu ya?
Nereden kendini ya?
Abi. T C'yi yazmasak olmuyor mu ya?
Nereye? Ya sen oradan para bağış yaptın mı yapmadın belki arayıp soracak diye nasıl
İlk etapta ilk basında gel gel gel. İkinci etapta yani iki kere.